Öyle yap. Biraz önceki gibi. Öyle öyle yapsana. <laughs> Ya biraz önceki gibi yap. Böyle yap. Öyle yap böyle. Bak böyle yap.
Domates, domates, tatlı domates.
No, do, do, domates, domates, tatlı domatesler. Domatesler, domates, domates, tatlı. Hayır. İpek, sen buraya gel ablam. Buraya.
Dom, dom, domates, domates, tatlı domatesler.
Yapma.
Domates, domates, tatlı domatesler. Dom, domates, dom, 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 domates, domates, tatlı domatesler.
Al al al. Ya otur. Arkadaşlar şu an televizyonun önüne oturdum.
Domatesler. Al. Düştü. İpek, böyle yap. Bak böyle yap. Böyle. Bak böyle. Böyle böyle. Bak. Bak İpek, İpek. Bak böyle yap. Bir daha yap. Hayır, biraz önceki gibi yap. Biraz böyle yap. Gözünü kapat, böyle yap. Böyle. Bir daha yap. Bir daha yap. Çekeceğim. Bir daha yap böyle. Çekeceğim, çekeceğim. Çekeceğim. Bir daha yap. Ağzına. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Son gösteriyorum. İpek. Bay bay de. Bay bay. Güzel, bay bay de. Bay bay. Bay bay de. Buraya bay bay de. Buraya bay bay de. Görüşürüz arkadaşlar. Ve son bir poz. Doma doma domates. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye. Ve son kez domatesleri gösteriyorum. Tez. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.